Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün e, muhteşem bir modelle karşınızdayım. Daha önce bu modelin iki e, aşamasını gösterdim. Bugün üçüncü aş- aşamasını yapacağız. Evet, hep beraber şöyle yaz, düz yazmanın üzerine şöyle bu renkleri kullandım. E, daha önce şöyle yazmamı, şöyle modelimi kenara alayım. Bundan üç tane sipariş aldım bu modelden. Ağır ve gösterişli bir model. Daha önce şöyle büyük dağ modellerini yapmıştım. Bu birinci aşaması. İkinci aşamada bu şekilde şöyle çiçeklerini yaptım. Bu da kanalımda mevcut. Bunları da yaptım. Şöyle üç tane yazma var ve her yazmaya ayrı ayrı e, şöyle renkler yaptım. Bu her e, yazmaya üç renk şöyle dağ modelin üzerine şöyle yapıştıracağız. Şimdi dağ modelini yaptık ve şöyle küçük çiçeklerini yaptık. Şimdi yapıştırma nasıl e, çiçeklerimizi dağ e, modeline yapıştıracağız. Şöyle hemen bunları da bir kenara alıyorum. Şöyle buraya biraz şöyle görünsün diye bırakayım. Evet. Şimdi hemen şöyle köşeden yazmamı kenara alıyorum. Ve e, şimdi çiçeklerini ben bu e, sarı, şöyle beyaz ve şu yeşilden bu e, yazmama uygun bu e, ipleri uygun gördüm. Diğer e, e, şöyle renklerde bir diğer yazmalarda onları da e, videonun sonunda üç e, modeli de size göstereceğim. Şöyle yeşil iple şöyle iğneme geçirdim. Yeşil ipimi iğneme geçirdim. Bu yeşil iple yapıştıracağız. Yani e, küçük motiflerimizi şöyle modelimizi yazmamıza yapıştıracağız. Şimdi önce şöyle elimle düğüm atıyorum. Şöyle iki tane düğüm atıyorum. Sona. Ve önce bakın bu şekilde hemen şöyle motifimi alıyorum. Ve şöyle bu şekilde çapraz yapacağız. Hemen bakın iğnemi ortadan şöyle önden kendime doğru çektim. Evet, şöyle ipimi şöyle biraz hafif burada bırakıyorum. Şimdi bakın şu arada iğnemi diğer tarafa geçiriyorum. Bakın hemen diğer taraftan şurayı da size göstereyim. Bakın buradan iğnemi şöyle ipimin arasında şöyle bu şekilde geçiriyorum ve düğüm ipim diğer tarafa gelmez. Bakın bu şekilde. Şimdi tekrar bakın iğnemi bu tarafa aldım. Hemen şöyle tek tek yaprakların arasına şöyle yeşil iple bu şekilde. Şimdi tekrar bu tarafa alıyorum. Ve hemen bakın buradaki yaprağın içinden de şöyle geçiyorum. Ve ipimi bu tarafa aldım. Bakın hemen bu taraftaki şöyle aradan tekrar ipimi bu tarafa alıyorum. İçten dışa doğru alıyorum. Şimdi bakın buradaki yaprağım da kalmış. Hemen bu şekilde bu yaprağımı yapıştırdım. Hemen şöyle geriye doğru şöyle bir tane zürafaya şöyle bir düğüm atıyorum ki ipimi koparttıktan sonra açılma olmaz. Şimdi bir diğer motifime geçiyorum. Evet, bu motifimizi bu şekilde yapıştırdık. Şimdi sarı rengi alıyorum. Bunu da bu şekilde dengelini şöyle elimle bakın bu şekilde aldım. Şimdi ipimi kopartmıyorum. Tekrar bakın arkadan öne doğru geçirdim. Şimdi bakın şöyle buradaki yaprağın hemen arasından diğer tarafa geçtim. Bu şekilde motifimi tutuyorum ve tekrar ipim açılmasın diye hemen bir zürafaya bir düğüm atıyorum. Evet. Şimdi tekrar içe doğru aldım. Ve bakın şu yaprakların arasından şöyle iğnemi diğer tarafa hemen alıyorum. Şimdi biraz kameranın önünde de biraz zorlanıyorum. Hemen tekrar bakın bu tarafa aldım. Ve bakın şöyle tekrar aradan diğer tarafa geçiş yaptım.
Tekrar bu tarafa alıyorum. Dediğim gibi her yaprağın bakın arasında şöyle iğne, ipim, iğnemi geçiriyorum ve ipimi bu şekilde bakın. Evet. Şimdi tekrar buradan ortadan geçirdim. Ve bakın bu iki yaprağın arasından da geçiriyorum. Ve bir tane arama. Evet. Bakın son yaprağın için şöyle arasından da geçtim. Hemen tekrar bu tarafa düğümümü atıyorum. Tekrar şöyle. Evet. Şimdi bir diğer rengimi aldım. Beyaz rengimi de şu sona doğru bakın bu şekilde sona doğru aldım. Aynı işlemle bakın içinden geçirdim ve bu şekilde tutuyorum. Hemen önce pardon şöyle bu aradan bakın diğer tarafa geçişimi yapıyorum. Ve şöyle tuttum. Hemen düğümümü atıyorum. Evet. Şimdi tekrar döndüm. Şimdi aynı işlemi bu e, beyaz motife de yapıyorum. Bakın her yaprağın arasından geçiyorum. Yeşil iple geçiş yapıyorum. Evet, şimdi hemen buradaki ipten hemen şöyle ortadan bu iki yaprağın arasından şöyle ortadan geldim. Şimdi tekrar bu yaprağın arasından geçtim. Ve tekrar ortadan ve son. Bakın bu son yaprağın arasından da geçiyorum ve şöyle üç motifimi bu şekilde yapıştırdım. Şimdi hemen buraya bir düğüm atıyorum. Şöyle zürafaya bir düğüm attım. Hemen iğnemi bırakıyorum ve ipimi kopartıyorum. Şimdi burada bakın şöyle ara iplerim var. Bunu da hemen kopartıyorum. Zaten düğümümüzü atmıştık açılmasın diye. Evet, bu modelin üçüncü aşamasında bu şekilde yaptım. Evet. Şöyle bu şekilde. Şimdi bakın şöyle size şöyle motiflerimi, ipimi de şöyle kenara alıyorum. Evet. Bakın Bu şekilde hanımlar, çok hoş, şöyle çok güzel, şık ve hoş bir model oldu. Şimdi bu modelin grisini de bitirdim. Onu da sizinle paylaşayım. Bakın griye de sarı, şöyle evet, beyaz ve pembe yaptım. Şimdi bir başka yazmam da var. Bakın buna daha bitirmedim. Buna da bakın bu şekilde yapacağım. Şöyle lila, krem ve sarıyla. Bu şekilde olacak. Bakın her üç renkte muhteşem oldu sevgili hanımlar, değerli dostlar. Hepsi de birbirinden güzel renkler. Umarım renk uyumunu da siz de beğenmişsiniz. Bu renkleri çok renkler üzerinde çalıştım ama bunları uygun buldum. Evet sevgili hanımlar, değerli dostlar. Bunu da bittikten sonra hepsini tek e, beraber tekrar paylaşacağım. Bakın bu gri yazmanın üzerine şöyle çok hoş. Evet. Bakın bu, bu renklerde çok tatlı, güzel renkler. Sevgili hanımlar, değerli dostlar. Bugünkü modelimi bu şekilde tamamladım. Şöyle çiçeklerimizi de şöyle serpelim. Evet. Çok güzel, çok tatlı, hoş bir model sevgili hanımlar, değerli dostlar. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Baştan sona bu modelin üç aşaması da benim e, video e, kanalımda var. E, istediğiniz videoyu da size de gönderip paylaşabilirim. Evet sevgili hanımlar, değerli dostlar, modelim bu şekilde. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Sipariş alan bir model, çok ağır ve gösterişli duran bir model. Bir dahaki videomda, bir dahaki modelde görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.